Taş Beyefendi yaptıkları bu aydınlatıcı ve hafızaları tazeleyici konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Kuleli Mahalle Teşkilatlanma Başkanımız Selahattin Güneysu Beyefendi'yi gündeme ilişkin konuşması için kürsüye davet ediyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli divan, Sayın İl Müfettişim, ilçeden toplantımıza iştirak eden Sabahattin abimiz ve değerli mahalle başkanım, hepinizin Allah'ın rahmeti, bereketi bağışlaması üzerinize ve üzerimize olsun diyerek sözlerime başlıyorum. Ben de gündeme ilişkin çok konuşma yapacaktım ama il müfettişimiz buna gerek bırakmadı elhamdülillah. Sadece bir tek konuya değinip kısaca az bir zamanınızı alacağım. Az önce mahalle başkanımız Milli Gazetemizden bahsetti. Milli Gazetemizin aboneliğinden bahsetti. Buna neden gerek olduğunu ben biraz vurgulamak istiyorum. Bugün 28 Şubat süreci işte araştırılıyor falan deniliyor. Halbuki 28 Şubat süreci bile araştırılırken, yapılırken aslında bizlere birçok fikri kirlilik yapıyorlar. Her zaman yaptıkları gibi. 10 yıldır algımız bozuldu. Bu insanların yapmış oldukları yanlışlıkları biz sokaktaki kardeşlerimize anlatırken bize diyorlar ki siz fitne yapıyorsunuz. Ya arkadaş, bu adam zinayı suç olmaktan çıkartmadı. Bunu bu adam yaparken fitne olmuyor ama ben bunu kardeşime, ya kardeşim bak bu adama dikkat et, bunda böyle yanlışlık var derken bana sen fitne yapıyorsun diyor. Hangimiz fitneyiz şu anda? Biz bunu nasıl öğreneceğiz? Öbür taraftan adam çıkıyor. Adam çıkıyor. Bir sürü basın yayın kuruluşu var. Onlara demeç veriyor. Onlarda röportaj yapılıyor. Oraya verilen demeçten bahsediyoruz. Kendi kaynaklarından. Milli Gazete'nin yazdığı bir yazıdan bahsetmiyoruz. Adam çıkıyor kelime-i tevhidin ikinci bölümüne saldırıyor. Yani Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür bölümüne saldırıyor. Bu fitneye karşı adamı uyarıyorsun. Ya siz fitne yapıyorsunuz, bunlar kafir mi? Kardeşim biz kimseye kafir demiyoruz. Ama bu işi de Müslüman yapmaz. Yapar mı? Bir Müslüman ezandan Hazreti Muhammed'i çıkartır mı arkadaşlar?
İşte bu fikri kirliliklere karşı, bu fikri kirliliklere karşı Milli Gazete'yi okuyup kendi zihnimizin bulanıklığını durultmamız gerek arkadaşlar. Bizim sadece Milli Gazetemiz var. Başka hiçbir şeyimiz yok. Buna binaen nasıl bir fikri kirlilikten dolayı biz bu Milli Gazete'yi almamız gerektiğini bugünkü gene Ali Nabi Koçak, 28 Şubat sürecinin belediye başkanı, Sultanbeyli Belediye Başkanı şöyle diyordu. Diyor ki, meydana getirdiler, fiberden yapılmış, yanması kolay, kırılması kolay bir tane büst diktiler diyor buraya. Arkadaşlar bakın, biz şu divanın çalışması için bir aydır mücadele veriyoruz ve şuraya getirdiğimiz insan sayısı bu kadar. Bakın, bu kadar insan. Ve biz çok çaba sarf ettik. Telefonlar ettik, davetiyeler bastırdık, davetiyeler yazdırdık. İşte elimizdeki bütün iletişim araçlarını neredeyse insanlara ulaşmak için kullandık. Ama adam çok basit bir fiber heykel meydana dikiyor. Bak bir karar alıyor, bir şey yapıyor. Ve bunu çok kısa zamanda herkese duyuruyor. Nasıl yapıyor bu işi? Bakın bizim vatanımızda basılan bu basın, yayın, bilmem ne paramızla verdiğimiz o iletişim araçları bize ait değil. Başkalarına ait de ondan. İşte o planı yapanlara ait. Ama biz onları alıyoruz, fikirlerimizi kirletiyoruz. Ve adam da çok rahat onlarla bizi kullanıyor. Evimizdeki televizyonla, aldığımız gazeteyle bizleri kullanıyorlar arkadaşlar. Onun için Milli Gazete'yi alacağız. Milli Gazete'den doğru haberler alacağız ve zihnimizdeki o karışık, bulanık her şeye gidecek. Ondan sonra da önümüze bakacağız. Vatanımızın, milletimizin nasıl bir mücadele ederek bu vatanı işte savunuruz ya da bu vatanı daha güzel yerlere taşırız. Bunun kararını ancak öyle vereceğiz. Başka çaremiz yok. Evet, değerli zamanlarınızı aldım. Hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Teşkilatlama Başkanımız Selahattin Güneysu Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İl Dışı İlişkiler Komisyonu üyesi, Uluslararası Bağlantılar Sorumlusu Salih Alıcı Beyefendi'ye.